Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell çekiyorum. Bir takipçim istemişti. O yüzden Tower of Hell çekiyorum bugün. Tower of Hell'de bugün yeni versiyonunda çıkmıştım. Bakalım bununla da çıkabilecek miyiz? İsterseniz sen videoya geçelim. Bakalım zıplama rekoruyla gidebilecek miyim? <coughs> Hapşurdum yanlışlıkla. Arkadaşlar, anam, nerede duruyorum? Kelleden duruyorum. Anam. Benim anımız kalmadı. Ama bez. Süre bitecek ama anam. Hop. Ay Allah, süre bitecek. Abi kelleden inelim. Oy abi. Kız mor yerde. Ne ara çıktın sen oraya? Kız mı erkek mi belli de değildi. Hop. Allah. Anam. Anam. Şöyle. Şöyle. Ay. Tam süre bitti zaten. Bekliyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Abi ya birisi neden aldı? Daha ne alacaksınız? Öyle kalırsınız. Haydi bakalım, hadi hadi bakalım. Haydi bakalım baba. En azından ölmedi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bitsin süre, bitsin süre. Kesin birisi bir şey alacak da. 50'ye bir tek bu vardı. Hadi ne yapacaksanız yapın. Hadi alsın birisi.
Anam ben öldüm. Ya, haydi bakalım. Oo, tarihe kadar çıkmıştık baba. Abi neden çıkamıyorum ya? İki katı o. Sonunda, sonunda, sonunda. Haydi bakalım kahverengi yeri. Kahverengi yerde bir şeyler var mı? Bir şeyler yoksa dakika. Tam şurada birikiyoruz. Sonra geçiyoruz. Bakalım yeşil yer. Anam ben burada 1 milyon kere ölmüşümdür. Eskiden yapıyordum ama şimdi yapamıyorum. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Heh, bu oldu ama şurada zıplayamıyordum. Heh. Heh. Burada. Heh. Heh. Değil. Neyse bir. Haydi bakalım nasıl geçeceğiz? Böyle geçeceğiz. Ana! O da benim gibi atladı ama dersini aldı. Ben de dersimi aldım. Hop. Annem. Ha, dipten atlayacakmışız. Ben dünkü videomda öyle yapamamıştım. Hop bakın. Anam. Abi kaç saniye yaptınız ki? 10 saniye oldu ya. İlk defa 10 saniye görüyorum. Hayır.
Yuh ya. Böyle bir şey göremedim. Ne yapıyor orada kız? Eziyet çekti. Tamam. Abi sürenin en tepesine çıktı. Abi ta nokta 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 gelecek. Bu ne ya? Nasıl zıplayabildiyse artık. <laughs> Ay. Ben de güldüm ha. Hop. Tamam. Hop. Oy. Abi artık öğrendim. Hop. Oy. Oy oy. Sürekli katı yok. Sorun yok. Tamam. Ana. Ne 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 den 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 pa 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 pa. Neyse biraz düşünelim nasıl çıkacağımızı, şöyle biraz mantık yürütelim bakalım. Arkadaşlar düşündük bulamadık. Maalesef. O yüzden de bir şey yapamadık. Yani düşündük düşündük bulamadık. Yapacak bir şey yok. Oy. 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 Hadi bakalım. Uno. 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 Bu nasıl bir şapşık surat ya? Anlam. Kız gidiyor bakalım. Blunder gibi doğrayacak mı? Kız gitti. Ben de sıra. Hop. Arkasından da ben gidiyorum.
Oy! Nasıl bir geçmeydi o? Anam! Neden seviye aldı? 10 saniye yaptım. <laughs> 10 saniye yapmak güzel. Güzelmiş. Ana. Haydi bakalım. Çek. Hop. Hop. Ay, uy. Tan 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 ta fa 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 fa. Ay bak. Bunu hepiniz gittiniz. Dur şuradan bir çıkıp yerine girelim de. Şey harita değişsin. Hı. Bu harita güzel. Çünkü çıkıp yeniden girdim. Anam. Taktik varmış. <laughs> Abi hepiniz öldünüz. Bura ölünecek bir şey mi? Tabii ölünecek bir şey değil. Bakın ben bile ölmedim. Hala gidiyorum. Bakın buradayım. Bakın orada afetle dans ediyorum. Ne? Sırtmış kelle koymuşum oraya. <laughs> Yanlış adres. Ana. Kız pro çıktı. Ba ba ba. Ay <laughs> dipten dipten geçtim. Az daha da değiyordum. Ha şurayı çözemedim. Şöyle geri doğru gidiyoruz. Hayır. Nasıl yapacağız orayı? Ha kız da düştü zaten. Dur bu harita da değişsin. Dur çıkıp yeniden girelim.
Burayı uzatıyorlar da ne gerek ne? Bu ne anlama geliyor? Hiçbir anlama gelmiyor. Kapat gitsin. Götür bizi. Bakalım. Buralar çok karmaşık. Her taraf lazer kaynıyor. Hop. Burada yürüyoruz. Saçım neyse de önemli değil. Bunlar ikizler ama. Yani şu gelecek. Şu lazeri atlamam lazım. Ama oradan düşürler mi? Ay ben nerede? Hubeley, hubeley. Ama bunlar nasıl boştan çıkıyorlar anlamıyorum. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Şu sıra bitsin, öyle videomu bitireceğim arkadaşlar. Hop. Zıplayalım. Hop. Ay. Yanlışlıkla yürüdüm ya. Aklıma o geldi şimdi. İki kere bir şey kullanmışım. Çok itiraz ediyorsunuz PUBG çek, PUBG çek diye. Ben çekemiyorum ki. Bir izin verseler PUBG çekeceğim. Tabii. Oo, yeah, bam. Anam, anam. Oradan sıkıyormuşuz ya. Haydi bakalım mama. Bu sefer tam oraya geldiğimde atlayacağım. Atla. Çünkü oraya kadar çıkıyor baksanıza. Neyse orayı boş verelim biz. Şuradan geçiyoruz. Şuradan zıplıyoruz. Bu zıplıyoruz. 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 Yürüyoruz burada. Tam şimdi de önemli değil. Hadi gelmesini bekleyelim. Tap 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 tap. Ama bunlar nasıl boşluktan gidiyorlar anlamıyorum. Ama oradan düşülmez ya. Darina tam tam darina pam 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 pam. Bunlar nasıl boşluktan gidiyorlar? Burada bir şey mi var?
Hop. Hop. Ana ikisini de bilemedim. 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51. Ana. Birisi süre aldı. Neyse sürenin bitmesini bekleyelim 2 dakikada. Ha gel buraya. <laughs> Zıpladım zıpladım geldi, hayret bir şey. Hop. Hop. Arkadaşlar bakın. Loppa loppa. Loppa loppa. Loppa. Bakın bakın. Şimdi 2 saniye daha bekleyelim. Hatta 1 saniye beklememiz lazım. Bakalım. Hadi gel ya. Gel buraya. Ana zıpladığımda geliyor ya, hayret. Hop. Arkadaşlar bakın. I'm best, best, best. Hadi hadi. Hadi bekliyorum seni ya. Yarım saat burada çömlekçi baba gibi bekleyecek miyiz ya? Tarla mı sürüyoruz hadi. Şuradan nasıl zıplayacağımı anlamadım derken uy, o merdivene zıplayabilirim. Oo, ne ki bu gene? Ha, lazerlerden geçeceğiz. Haydi bakalım, bir iş daha çıktı. Anam anam anam. <laughs> Çok panik yaptım orada. Bir saniye bitti, dolanalım biz. Pam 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 pam. Bakalım şuradan geçebilecek miyiz? Can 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 can. Buraya girmişti geçen günde bir adam. Buradayım, buradayım. Saniye bit hadi ya. Can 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 can. 22 saniye kaldı zaten, onun bitmesini bekleyelim. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.